Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün on dokuz Nisan Salı günü akşam on sularındayken sizlerle tekrar beraberiz. İki gün ara sonrasında arkadaşlar bizim en son yaptığımız analiz üzerinden değerlendirerek bugünkü trend analizini yapacağız. Ben bugünün önemli veriler barındırdığını düşünüyorum teknik olarak. Bunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Evet, burada Perşembe günü yaptığımız en son analizde ons altın ve gümüş iki güne düşüş trendine geçebilir. Borsa ve e, dolar analizinde yapmıştık. Doların da arkadaşlar tekrardan yukarı doğru bir trend e, çabasında olduğunu aktarmıştık. Şimdi özetle neler söylemiştik Perşembe günü bakalım. Evet, ons altında bin dokuz yüz altmış altı üzerinde kaldıkça yön yukarı, ancak iki gün içerisinde bin dokuz yüz yetmiş üzerine e, atamazsak sıkıntı başlar ve düşüş trendi beklerim demiştik. Bu düşüş trendi başlarsa da bin dokuz yüz kırklar bin dokuz yüz elliler arasında bir düşüş trendi hedefi olur diye aktarmıştık. Şimdi baktığımız arkadaşlar Perşembe günü biz burada iki gün içerisinde düşüş trendi başlayabilir demiştik. Perşembe günü bin dokuz yüz yetmiş üçlerde kapattık. Ee, sonrasında arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş sekizlerin üzerinde tam e, o noktadan kapattık. Bakın Cuma günü bin dokuz yüz yetmiş sekizler civarından kapattık. Ve sonrasında arkadaşlar bugün de yine bin dokuz yüz yetmiş sekizin üzerinde kalmaya çalıştık. Ama bakın benim çizdiğim bir en son grafik burada kalmış. Bakın daha önce bir çizgi çekmişim. Bu hedef e, buraya gelmiş ve bu kanal içerisinde tekrar dönmüşüz. Ve e, burada şunu söylemek gerekiyor. Cuma günü aslında piyasalar e, yanlışım yoksa kapalıydı, pardon Perşembe günü arkadaşlar. Ve sonrasında arkadaşlar e, iki gün aslında tam bugün geçmiş oluyor. Dolayısıyla e, söylediğimiz iki gün geç, geçerli ve e, doğru olarak algılanabilir ama tabii ki siz bir gün gecikmeyle bu düşüş trendi başlıyor diyorsanız tabii ki takdir sizin. Buna karşı diyecek bir şeyim yok ama benim için burada iki iş günü henüz geçti ve şu an arkadaşlar biz e, düşüş trendine ben girdiğimizi düşünüyorum. Benim için e, ne yazmıştık arkadaşlar? bin dokuz yüz altmış altılar Perşembe günü için önemliydi. Bugün için ise yine Twitter sayfamdan arkadaşlar bahsedelim, gösterelim. E, ne demiştik arkadaşlar? Ons altın ve gümüşte yukarı yön devam ediyor. E, Cuma tatili olduğu için arkadaşlar bunu karıştırmışız. E, iki gün bekleme süresi üç güne çıktı ancak halen güçlüler. Ama burada arkadaşlar dediğimiz nokta şuydu. bin dokuz yüz seksenlerde tutunursak bizim yükseliş trendimiz devam eder diye yine analiz e, sistemimize bağlı olarak yine de kısa, kısa da olsa bir özet yapmıştık. Ve burada bin dokuz yüz seksenlerin aşağı kırılmasıyla beraber, hadi onu da geçtim, bin dokuz yüz yetmiş sekizlerin aşağı kırılmasıyla beraber ben burada bir düşüş trendinin tetiklendiğini düşünüyorum ve bin dokuz yüz yetmiş yedi diyelim hatta biz ona, e, bu seviyenin altında kapanışla beraber artık ben e, iki gün öncesinde, pardon Perşembe günü söylediğim arkadaşlar bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz elli hedefine doğru yürüyoruz. Şu an bin dokuz yüz elliler geldi. E, bin dokuz yüz elli nokta elli beş gördüğümüz en düşük nokta. bin dokuz yüz kırklar kırk birlere kadar ben e, düşme potansiyelimizin olabileceğini düşünüyorum. Onun altı için biraz sabretmeliyiz arkadaşlar. E, en azından biz bir bin dokuz yüz kırkları görelim. Sonrasında durumu değerlendireceğiz. Çünkü şöyle bir alt çizgileri, destekleri topladığımızda baktığımız arkadaşlar yine bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz otuz beş bölgesi şu an için bir potansiyel gözüküyor. Ama önce bin dokuz yüz kırklar sonrasındaki duruma bakarız diye sizlere aktarmak istiyorum. Ve şu an için düşüş trendine girdik ve bizim ons altın e, yayın yapmasak da arkadaşlar sinyallerimiz değişmemişti ve gördüğünüz gibi bin dokuz yüz yirmi sekizden başlayan yükseliş trendimiz bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuzlara kadar geldi. Yani yetmiş dolarlık bir yükseliş analiz sistemimiz yakaladı ve artık ben buradan sonra diyorum ki bin dokuz yüz yetmiş yediden bir düşüş trendi başladı. Hedefimiz bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz elliler. Şimdiden bu seviyenin e, çoğunu yakalamış durumdayız. Bakalım neler olacak, bunları da takip edeceğiz. Şimdi gram altın tarafına artık geçebiliriz. Gram altın tarafına geçtiğimizde ise burada yaptığımız özette de arkadaşlar aynı özet burada da var. Burada da var aynı özet. Gram altında dokuz yüz yirmi beş buçuk üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. dokuz yüz otuz sekiz potansiyeli devam ediyor. Ee, burada e, eğer ons altında bin dokuz yüz yetmiş sekiz üzerinde kapatırsak hedef dokuz yüz otuz sekiz olur demiştik. Geldi ama e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz üzerinde kapatamayınca bakın burada da bir kırmızı mum yaktı. E, pazartesi günü ve dokuz yüz kırklara kadar, kırk birlere, kırk birlere kadar arkadaşlar hedef noktamıza geldi. Ama arkadaşlar burada biz e, tekrar alt seviyeye geldik. Bakın böyle bir çizgi çekmişim. Bu çizginin altına gelmemiz benim için e, önemliydi. Yani arkadaşlar baktığımızda dokuz yüz otuz seviyesinin altında bugün bir kapanış gelmesi bizi düşüş trendini tetikletiyor diye ben düşünüyorum. Ve burada hedef noktası da e, arkadaşlar e, şu an için ilk etapta dokuz yüz on sekizlerde o bölge gelmiş durumda. E, bir sonraki noktayı da şimdi tartışacağız. Hemen biz burada sinyalimizi güncelleyelim. Gram altın sinyal tablomuzu girersek dokuz yüz on birden başlayan yükseliş trendi artık burada dokuz yüz otuzdan ben düşüş trendine geçildiğini düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil bu sinyallerimiz. Tamamen eğitim amaçlı e, teknik analizin gücünü aktarmak için size gösterdiğimiz notlar diyelim. Ve burada da arkadaşlar benim e, hedef noktalarımdan bir tanesi dokuz yüz on üçler civarındaki bir bölge diyebiliriz. Yine Fibonacci'lerden de yararlanırsak Arkadaşlar baktığımızda dokuz yüz on üç buçuk benim için e, önemli bir e, hedef bölgesi. Onun altında dokuz yüz yediler var. Yani birazcık orası zor olabilir çünkü dolar T L'de de bir gevşeme olması söz konusu olması gerekiyor. Şöyle bir hesap yapalım. bin dokuz yüz otuz beşler çarpı on dört altmış yedi bölü otuz bir nokta bir. Evet, dokuz yüz on iki, dokuz yüz on üç. Yani ben, benim gram altında arkadaşlar dönmesini beklediğim noktalardan bir tanesi dokuz yüz on üç. Onun altında dokuz yüz yedi ama onun altı biraz daha sürpriz olur diye aktarmak istiyorum. Ancak indikatörleri de incelediğimde aşağı doğru yön olduğu için dokuz yüz on üç arkadaşlar burada zaten bugün dokuz yüz on dokuzlar geldi. dokuz yüz on üçler gelme ihtimalinin ben e, olabileceğini düşünüyorum ama dokuz yüz yedi biraz şüpheli diyebiliriz. Evet, ons altında arkadaşlar orada da e, şu noktayı da bir inceleyelim. Evet, dokuz yüz altmış bölgesi burada önemli olacak gibi gözüküyor. E, dokuz yüz elli sekiz dokuz yüz elli yedi civarında bir bölge var. Onu da şimdi işleyelim ve bu seviyenin altında kaldıkça da, yani ons altında bin dokuz yüz elli sekiz altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Bugün bin dokuz yüz yetmiş yediden düşüş trendi başladı. Ve bunu da işledik bildiğiniz gibi. Destek bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz kırk bir, bin dokuz yüz otuz beş. Altını yazmıyorum arkadaşlar şimdilik. Direnç bin dokuz yüz elli beş, bin dokuz yüz elli sekiz, bin dokuz yüz altmış iki. Şimdi yine çetrefilli bir bölgeye girdi üst tarafta. bin dokuz yüz yetmiş beş, bin dokuz yüz seksen diye gidiyor. Gram altında bugün dokuz yüz otuzdan düşüş trendi başladı. Hedef dokuz yüz on üçler e, diyebiliriz arkadaşlar. Destek dokuz yüz on üç, hatta şöyle dokuz yüz on sekiz, dokuz yüz on üç, dokuz yüz yedi. Daha altını yazmayalım veya düz dokuz yüz yazalım. Direnç burada dokuz yüz yirmi bir, dokuz yüz yirmi beş. Ha, hangi seviye altında kaldıkça düşüş trendi devam eder diye e, sorarsanız arkadaşlar ben burada dokuz yüz yirmi beşler bugün için tabii bu altında kaldıkça yön aşağı. Destek dirençleri de yazdık.
Sonrasında da şu e, rakamı da yazalım arkadaşlar. Ve burada e, altın özetini bitiriyoruz arkadaşlar. Kaydettik. E, bazı arkadaşlar e, ekran görüntüsü almak için biraz bekler misiniz demiş ama burada isterseniz siz videoyu durdurup burada ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şimdi gümüş tarafına geçtik. Gümüş tarafına geçtiğimizde arkadaşlar yine yirmi beş nokta sekiz önemli bir e, noktaydı bizim için ve e, yirmi beş nokta sekizin altında kapanış olması hoş değil. En başta onu söyleyebilirim ama özetimizi okuyalım. Özette söylediğimiz notlar. Evet, demişiz ki ons gümüşte yirmi beş nokta kırk beş üzerinde kaldıkça yön yukarı, ancak yirmi beş nokta sekiz e, seviyesi iki gün içerisinde kırılamazsa altın ons gibi düşüş riski, riski ortaya çıkar. Düşüş başlarsa da hedef noktası yirmi beş yirmi beş nokta bir demiştik ve şu an arkadaşlar geldiğimiz nokta yirmi beş nokta bir bölgesi içerisinde bulunuyoruz. Nokta atışı olarak biz şu anki düşüşü iki gün içerisinde olmasını tahmin ettik ve e, hedef noktasına bakın buraya işaretlemişiz, karalamışız. Yani yirmi beş ile yirmi beş nokta bir arasındaki bölgeyi biz tespit etmişiz e, diyebiliriz. Tabii ki takdir yine sizlerin arkadaşlar ve yine Fibonacci seviyelerimizden de yararlanırsak burada yirmi dört nokta sekiz önemli bir destek gözüküyor hedef bölgesi olarak. Onun altında ise yirmi dört buçuk oldukça sağlam bir destek e, gözükse de oralar gelebilir arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. yirmi dört nokta sekiz hedef gözüküyor. Onun altında ikinci hedef yirmi dört nokta beş. Onun altı biraz e, zor olabilir. Onu söylemek istiyorum. Peki burada da yine biz işleyelim şimdi artık bizim analiz sistemimizdeki sinyali. Ons gümüşte de sinyali işlersek yirmi dört nokta beşten başlamıştı. Nereye gittik? yirmi altı nokta ikiye, yani yüzde on yükselişi neredeyse yakalamış durumdayız. Ve şimdi de diyoruz ki arkadaşlar düşüş trendine yirmi beş nokta sekizden girdik. Hedef bölgesi yirmi dört nokta sekiz ile yirmi beş nokta beş arasındaki bir bölge. Ee, hangi noktadan döneceğini önümüzdeki günlerde tespit etmeye çalışacağız. Şu an için satıyorlar arkadaşlar. Satanın e, nerede duracağını bilmek mümkün değil. E, bunu biz teknik analizde anlamaya çalışacağız. Gram gümüş e, bu noktalardan bir tanesi dediğimiz gibi yirmi dört nokta sekiz yirmi dört buçuk olabilir. Gram gümüşe geçersek. Öncelikle gram gümüş e, tarafına bakalım.
Orada da demişiz ki arkadaşlar yine aynı not burada da var. E, gram gümüşte on iki T L üzerinde kaldıkça yön yukarı ve bizi de on iki sıfır beş üzerinde bir kapanış. Bakın kapanış on iki on beş olmuş ve e, şurada da hatta bizim on iki sıfır sekiz kapanışımız var. Ve bizi nereye götürmüş? on iki yirmi beş, on iki otuz bölgesine götürebilir demişiz. Ve gittiğimiz yer on iki otuz beşler fazlasıyla gelmiş. Bunu yine ben Twitter sayfamdan da bizi takip edenlere aktarmıştım. Ve arkadaşlar düşüş trendi bu noktadan sonra da başlarsa hedef on bir seksen olur demişim. Şu an kaçız? on bir seksen beş. Bu da nokta atışı olarak gelmiş vaziyette gözüküyor. Peki yine burada da Fibo seviyelerinde aktaralım. Fibo seviyelerine bakarsak arkadaşlar, evet burada on bir seksenler oldukça önemli bir destek olarak gözüküyor. on bir seksenlerin altında arkadaşlar düşüş devam edebilir mi? Edebilir çünkü indikatörlere baktığımda böyle bir potansiyel mevcut maalesef. Ve on bir altmış beşlere gelebiliriz ama on bir altmış beşlerin altı birazcık zor olabilir. Onu söylemek istiyorum. Peki şimdi özetimizi yapalım. Yine şuradaki rakamları bir daha okuyalım. Muhtemelen yirmi beş nokta birdi, üçtü pardon arkadaşlar ama bir bakalım. Evet yirmi beş nokta dörtmüş. Ee, onu düzeltelim. Gram gümüş noktamıza geldik. Sinyal tablomuzu da güncelleyeceğiz. Ons gümüşte yirmi beş nokta sekizden düşüş trendi başladı. Bir daha bakıyorum notlarıma. Evet yirmi beş nokta kırk beş altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Benim analiz sistemime göre destek ise arkadaşlar dediğimiz gibi yirmi beş nokta bir, yirmi beş dolar, yirmi dört nokta sekiz, yirmi dört nokta beş. Altını yazmıyorum çünkü yirmi dört nokta beşin şimdilik güçlü olduğunu düşünüyorum. Direnç ise arkadaşlar yirmi beş nokta dört, yirmi beş nokta beşi de yazalım. yirmi beş nokta sekiz, yirmi altı, yirmi altı nokta üç. Gram gümüşte on iki, pardon, ee, burada arkadaşlar o rakamı vermedik. on iki sıfır beş e, seviyesi benim için e, önemliydi. on iki sıfır beşten düşüş trendi başladı. Bunu işlemedik. Hemen işleyeceğim e, özetten sonrasında. Ve burada da e, on iki T L altında kaldıkça notlarıma göre e, düşüş trendi devam eder. Analiz sistemime göre daha doğrusu destek on bir seksen, on bir altmış beş, hatta şunu da yazalım on bir yetmiş beş, on bir altmış beş arkadaşlar. Bu seviyenin altını şimdilik önemli gördüğüm için yazmıyorum şimdilik. on bir doksan bir hatırlarsanız artık orası bize direnç oldu. on bir doksan beş arada bir direnç, on iki, on iki sıfır beş rakamlarını yazabiliriz.
Peki arkadaşlar, burada da özetimizi tamamladık. Bizim e, gram gümüş sinyal tablosunda işleyelim. Ne dedik arkadaşlar? Dediğimiz gibi on iki sıfır beşten bir düşüş trendi başladı ve on bir elli sekizden başlayan hareket on iki otuz beşlere kadar gitti. Yani ne kadar bir yükseliş yakaladık? on iki otuz üç bölü on bir elli sekiz desek burada yüzde altı buçukluk bir kar yaptırdı analiz sistemimiz diyebiliriz tabii ki. Yine takdir sizlerin. Evet, burada şimdi dolar T L tarafına geçelim. Dolar T L tarafına arkadaşlar yaptığımız özette on dört altmış üç altında kaldıkça düşüş trendi devam eder demiştik. Yine dün e, analiz e, yapamamıştık yayın ama ben yine de kısaca bir e, açıklamada bulunmuştum. Dolar T L'de on dört altmış üç üzeri kapattık. Artık tekrar hafif yükseliş trendindeyiz. Hedef on dört yetmiş on dört yetmiş üç üçgeni hatırlayın demiştik. Üçgen ne arkadaşlar? Bakın o üçgen burası. Bu üçgenin içerisinde biz şu karaladığım bölgeyi bakın önemsiyordum. Şurayı biraz temizleyeyim. Gördüğünüz gibi alttan attığım destek çizgisi, o desteğin önemli olduğunu da aktarmak için mora boyadım. Bakın burası jilet gibi bir, iki, üç, dört şey gün boyunca destek oldu. Ve şuradaki ufak düşüş trendinin de kırılımıyla beraber ben dün on dört altmış üçlerin üzerinde bir kapanışla beraber on dört altmış üçten hafif yükseliş trendine girdiğimizi ben düşünüyorum ve dolar günlük sinyal tablosunda bunu işleyelim. Evet, on dört yetmiş üçten düşüş dedik. Sonra nereye geldik? on dört kırk yedilere kadar arkadaşlar, kırk sekizlere kadar düştük. Ve şimdi yeniden dün itibariyle on dört altmış üçten hafif yükseliş trendinin başladığını aktarmak istiyorum. Hedef de on dört yetmiş yetmiş üç bölgesi diye dün de söylemiştim. Bugün de söylüyorum arkadaşlar. Ve şimdi dolar T L tarafına geliyoruz. Özetimizi yapalım. Dolar T L'de dün on dört altmış üçten hafif yükseliş trendi başladı. Hedef on dört yetmiş on dört yetmiş üç. Ne var ki bugün on dört altmış yedi altmış sekizler görüldü. E, hedefimize yaklaşıyoruz arkadaşlar. Destek daha bir gün içerisinde bile e, on dört altmış üç, e, hatta hatta arkadaşlar e, evet on dört altmış üç, on dört altmış bir, on dört elli sekiz, on dört elli beş diyelim. Ve alttaki desteği de Siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Bu pembe desteğe bakarsak burada on dört elli sekizlerin oldukça önemli bir destek olduğunu bizlere gösteriyor. Peki direnç noktasında on dört altmış yedi, on dört yetmiş, on dört yetmiş üç, daha üstünü şöyle yetmiş yediyi de yazalım ama biraz yetmiş yedi şimdilik uzakta kalabilir. Ve on dört altmış dört üzerinde kaldıkça yön yukarı diyebiliriz arkadaşlar. Hafif bir yükseliş trendimiz var. Çok ciddi bir yükseliş trendinde değiliz ama hafif yükseliş trendimiz de devam ediyor. on dört altmış üç üzerinde kaldıkça bugün itibariyle. Peki borsa tarafına gelelim. Borsa tarafına geldiğimizde arkadaşlar burada yine benim için e, önemli seviyelerin üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Yine borsa tarafında da bir e, hedef bölgesi vermiştik. iki bin beş yüz altmış e, hedefini aktarmıştık. iki bin beş yüz altmışlar arkadaşlar birazcık daha e, onu yuvarlamışım. Şu an baktığımda iki bin beş yüz elliler civarında bir, bir hedef bölgesi görüyorum. E, borsada arkadaşlar bu bölgeden bir düşüş trendi başlayabilir. Bazı indikatörler beni uyarıyor. Lütfen borsada olan arkadaşlar e, stop loss'larına dikkat etmeli ve benim için e, önemli rakamlardan bir tanesi iki bin beş yüz elliler, iki bin beş yüz altmışlar çok önemli değil. Bu bölgeler bir dönüş noktası olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor ve e, benim için yine hangi seviyenin üzerinde kaldıkça devam ederiz sorusunun cevabı, cevabı da şu: iki bin beş yüz. iki bin beş yüzlerin üzerinde kaldıkça yön yukarı. Eğer iki bin beş yüzün altında bir kapanış yaparsak artık düşüş trendini düşünmek gerekiyor diye ben düşünüyorum. Bunu da yine analiz sistemimiz e, yayın yaptıkça sizlere aktarmaya çalışacak. Peki Bitcoin tarafına geçersek. Bitcoin tarafına arkadaşlar yaptığım çalışmada bu haftalık grafik, e, haftalık grafikte e, düşüş trendi devam ediyor. Aylık bazda düşüş trendi devam ediyor. Günlük bazda ise arkadaşlar düşüş trendinin burada yine çizdiğimiz grafik üzerinde bir, iki, tepe noktada bir, iki, üç. Şimdi buradan bir atak olmalı arkadaşlar. Bu atakta günlük bazda bir e, yükseliş trendine geçmiş gözüküyor. kırk bin yedi yüzler benim için önemliydi. kırk bin, e, pardon kırk bin beş yüzler benim için önemliydi. kırk bin beş yüzlerin üzerinde bir kapanış bizi e, yukarı doğru sürüklüyor ve dolayısıyla arkadaşlar Fibo seviyelerinden de yararlanarak bakarız, bakarsak evet buradaki benim için önemli olan rakam kırk bin yedi yüz olsun arkadaşlar. Çok önemli değil. Bu seviyenin üzerinde bir kapanış benim için arkadaşlar burada hedef noktasının e, bu bölge olduğunu, yani ben kırk üç binleri Bitcoin'de yakın zamanda görebileceğimizi düşünüyorum. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Hedef kırk üç bin bölgesi diyelim. kırk üç bin şöyle soru işareti koyalım arkadaşlar. Ne zaman gelebilir arkadaşlar? Ee, yirmi iki Nisan, yirmi üç Nisan, yani önümüzdeki hafta sonuna kadar şöyle diyelim kırk üç bin Bir hafta içinde diye soru işareti bırakalım, bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik. Teknik analiz eğitimi konusunda bilgi almak isteyen ve eğitime katılım için burada bir başvuru mailimiz var. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.